Affet beni Paro. Kaybettim. Ne yapmamı söylediysen onu yaptım. Ona olan hislerimi itiraf ettim. Onun da hislerini fark etmesini sağladım ama o yine de beni değil o adamı seçti. Ben kaybettim Paro. Kaybettim. Affet beni.
Bugün evleniyorum. Ama ne yapıyorum? Maillere bakıyorum. Siz gerçekten fazla oldunuz. Evet, şu anda girdim. Bir sürü okunmamış mail birikmiş zaten. Hepsinin yüklenmesi uzun sürer. Burada internette çok yavaş zaten. Dur. Bak ne diyeceğim, sen şimdi kapat, ben seni arayacağım, tamam mı? Hadi. Buranın havası gerçekten bir tuhaf. Az önce sıcaktan pişiyordum, şimdi... Mayra?
Ne oldu?
Ben sana aşık oldum Mayra. Seni seviyorum. Beni bırakıp gidecek misin? Gidecek misin? Sen de aynaya baktığın zaman seni uzaktan, gizli gizli izlediğimi hissetmeyecek misin Mayra?
Mayra, bu evde ne oluyor bir türlü anlayamadım.
Rohit dinle. Biliyorum şu anda yaptığım şeyi aslında yapmamam gerekiyor. En azından bu şekilde olmamalıydı. Sözlerimi böyle görüntülü mesaj yerine bizzat yüzüne söylemem gerekirdi ama yapamıyorum işte. Bak Rohit, bunu söylemenin kolay bir yolu var mı inan bilmiyorum. Ama kendim için en doğru gördüğüm yolu seçmek zorundayım. Ve dürüst olacağım. Ben aşık oldum. Ve ne yazık ki aşık olduğum adam sen değilsin. O benim hayatıma çok beklenmedik bir şekilde ve beklenmedik şartlarda girdi. Anlatmak istesem de zor. Evet, biliyorum Rohit. Ben hayatımın geri kalanını onunla geçirmek istiyorum. Senden çok ama çok özür dilerim. Ama ben ne yazık ki seninle evlenemem Rohit. Binbaşı beni artık bırakmalısın. İnan bana aşkı yeniden bulacaksın. Aşkı Mayra'da bulacaksın binbaşı. Onu seviyorsun, kabul et, bırakma onu.
Sindur. Alnına Sindur'u kim sürdü?
Yeniden aşık olabilirsin. Kendini tutma böyle.
Durma, git ona. Hala geç kalmış değilsin binbaşı. Her şey yoluna girecek. İnancını kaybetme. Bunca gündür senin yanındaydı ve yüzünü güldürdü, öyle değil mi? Yeniden umut verdi. Ama sen ondan kaçıyorsun. En azından ona güzelce veda etseydin. Haksız mıyım?
Bunu yapmak zorundayım. Paro için. Paro için. Bunu yapmam lazım.
दिल की धड़कन सुनी।